Türkiye'ye uluslararası yardım kapsamında çok sayıda ülke, yapı mühendisleri, askerler, sağlık görevlileri ve eğitimli arama kurtarma köpeklerinden oluşan ekip gönderiyor. Uluslararası yardımın içeriğine yakından bakalım. Amerika, her biri yetmiş dokuz kişi ve altı köpekten oluşan iki ayrı arama kurtarma ekibi gönderiyor. Avrupa Birliği'nden on üç ülkeden yardım teklifi geldi. Birlik Kopernikus uydu sistemini aktive etti. İsrail yüz elli mühendis ve sağlık personelinden oluşan arama kurtarma ekibini, Yunanistan'da yirmi bir kişi, iki köpek, özel kurtarma aracı, beş doktor ve sismik planlama uzmanlarından oluşan ekibini gönderdi. Lübnan yirmi kişilik askeri arama kurtarma ekibini gönderiyor. İspanya'da Sahra Hastanesi ve Malatya'da askeri acil durum biriminden asker ve drone desteği vereceğini açıkladı. Almanya elli kişilik kurtarma ekibi, Polonya yetmiş altı itfaiye görevlisi ve sekiz köpek, İngiltere yetmiş altı arama kurtarma uzmanı, İsviçre arama kurtarma köpekleri ve askeri afet uzmanlarından oluşan ekip gönderiyor. Japonya yetmiş beş kişilik arama kurtarma ekibi, Güney Kore'de altmış kişilik arama kurtarma ekibiyle elli asker göndereceğini açıkladı.